Selamlar arkadaşlar, çok hızlı bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi çok büyük bir hediye değil ama şurada izleyin ve beş yüz e-futbol puanı kazanın diye bir görev gelmiş. dört gün on üç saat süresi var. Şöyle girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın, e, bütün maç day zamanlarında gelecekmiş bu sanırsam. Yani ne zamanlar gelir tam net tarih bilmiyorum ama finalde mesela iki bin e-futbol puanı kazanabilecekmişiz. Şurada tarihler yazıyor mu? Hızlıca bir baksam buraya ama yok, yazmıyor arkadaşlar. dokuz Mart gece bir elli dokuza kadar bu beş yüz e-futbol puanını alabiliyoruz. Yayına git dediğimiz zaman, yayını izle dediğimiz zaman şöyle YouTube'da bakın, e, e-futbolun kendi kanalına atıyor, böyle bir şeyler çıkıyor. Canlı herhalde bu. Şu an geri uygulamaya dönüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi direkt ben uygulamaya tekrar döndüğümde beş yüz e-futbol puanları görüntüleme ödülü olarak geldi arkadaşlar. Bu şekilde alabilirsiniz. Hiç yoktan, yani çok basit bir şekilde alınıyor çünkü. Göstermek istedim. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.